Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün sizlerle birlikte Finlandiya'ya gitmenin birkaç tane yolundan bahsedeceğiz. Bu videoda spesifik olarak aslında vize türlerinden bahsedeceğiz. Nereye başvurulur ondan bahsedeceğiz. Birazcık da iş konusunda üstüne duracağız.
Yorumlarda çok fazla nasıl vize başvurusu yapabilirim, nereye gitmeliyim, link bırakabilir misiniz gibi yorumlar alıyoruz. Biz de bunun bütün detaylarını Finlandiya üzerinden anlatalım istedik arkadaşlar. Aynı zamanda Finlandiya hala işçi arıyor. Finlandiya'daki meslekleri çok fazla merak edenler var ve Finlandiya'yı çok fazla seven var. Diğer ülkelere göre Finlandiya böyle birazcık daha tatlı geliyor aslında insanlara. Yaşam olarak da tabii Danimarka'da öyle. İskandinav ülkeleri hoşuna gidiyor bizlerin. Ben öyle düşünüyorum en azından. O yüzden biz size Finlandiya üzerinden konuyu toparlamak istedik.
Aslında biz Güney Avrupa ülkelerinden de bahsettik ama anladığımız kadarıyla çok fazla ilgi yok. Ama biz yine de söyleyelim, Fransa'yı merak ediyorsanız Fransa'da istenen meslekler, maaşlar, onlardan bahsettiğimiz bir video var. Yukarıya linkini bırakıyoruz. Şimdi şunu söylemek istiyoruz. Bizim şahsi fikrimiz bu tabii. Bence bir yere gitmeden önce o yeri çok iyi öğrenmeniz gerekiyor. Yurt dışı olsun, hangi ülke olursa olsun diye düşünmek yerine o ülke size uygun mu değil mi? Bence buna karar vermeniz gerekiyor. Bizim bu yüzden kanalımızda Finlandiya hakkında da bilgilendirici videolar var. Playlistimiz var hatta.
Finlandiya'da yaşamak için sebepler, Finlandiya'nın gerçek yüzü, Finlandiya'daki eğitim sistemi arkadaşlar. Birçok olayı anlattığımız videolar mevcut. Biz de aramızda sürekli konuşuyoruz zaten. Nerede yaşarız, nerede yaşamak isteriz? Sadece Türkiye'den gitmekle benim fikrimce olay bitmiyor. Türkiye'den gidince her şey güzel olmuyor ya da sizin istediğiniz gibi de olmayabiliyor. O yüzden gideceğiniz ülkedeki işten önce bence o ülkeyi sevip sevmeyeceğinizi önce kendinize sormanız gerekiyor.
O zaman sizlere gelin vize türlerinden bahsedelim. Finlandiya'ya kaç yolla gidebiliyorsunuz? Hepsini tek tek sayalım. Sonra bazılarının üstünde biraz daha fazla duracağız. Bazılarınkinin az duracağız. Size şimdi hepsini okuyorum.
İnanmazsınız ama arkadaşlar 10 tane vize çeşidi var Finlandiya'nın. Hızlıca geçelim.
Finlandiya'ya turistik şekilde gidebilirsiniz. Aile, akraba, arkadaş ziyaretiyle gidebilirsiniz. Kültürel ve sportif faaliyetler şeklinde gidebilirsiniz.
Ticari vizeyle gidebilirsiniz, iş ve fuar vizeyle gidebilirsiniz, aile birleşimiyle gidebilirsiniz.
Çalışma vizesi, Erasmus, eğitim, oturma vizesi şeklinde gidebilirsiniz. Bu şekillerde gidebilirsiniz. Şimdi biz dedik ya az önce, eğer gitme şansınız varsa, o ülkeyi tanıma şansınız varsa ilk başta siz bir turistik vizeyle bence bir gidin. Vize türlerinde bizce uzun süre bir yerde zaten yaşayacaksınız. Eğer ki zaten imkanınız varsa gitmenizi öneriyoruz. Bence 3-4 gün bir yeri anlamak için yeterli olur. Oranın size uygun olup olmadığını zaten uçaktan indiğiniz zaman anlayacaksınız bence. O yüzden gidebiliyorsanız ilk bir turistik vizeyle gidin. Şimdi biz vize türlerinde çok fazla aslında hakim değiliz. Biz sadece gitmenin yollarından bahsetmek istiyoruz ama turistik bir şekilde gidecekseniz 110 euroya vizenizi alabiliyorsunuz.
Öncelikle pasaport almak, harç pulu ödemek, vize için 110 euro ödemek ve 5 çeşitli kısa süreli vize türü var arkadaşlar. İlk başta yapmanız gereken ya da yapmanız için tavsiye ettiğimiz olay bu. Zaten onu tamamladıktan sonra ya da orada içinize sindikten sonra Uzun süreli vizeye başvurmanız daha mantıklı. Çünkü uzun süreli vizede bir teste tabi tutuluyorsunuz.
Evet ve şöyle zaten iki tane ayrılıyor. Kısa, uzun süreli vize. Kısa dediğimiz gibi zaten aile, akraba, turist bu tarz diye ayrılıyor. 180 gün içinde 90 gün kalma hakkınız var. Bunlar kısa diye geçiyor. Şimdi şuna değinmek istiyorum. Turistik olarak gittiğinizde banka hesaplarınızı inceliyorlar. Çünkü orada kalmanıza yetecek bir bütçeniz var mı yok mu onu kontrol ediyorlar. Peki ben nereye başvuracağım, turist olarak gitmek istiyorum derseniz VFS Global'den başvuruyorsunuz. Birkaç gün içerisinde de zaten vizeniz çıkıyor.
Uçak biletlerinizi, nerede kalacağınızı, banka hesap dokümanlarınızı, bunların hepsini soruyorlar arkadaşlar. Neden gittiğinizi ve gittiğinizde geri dönüp dönmeyeceğinizi de soruyorlar. Bunları da bilmenizde fayda var. Çünkü sorular gelince eğer cevapsız bırakırsanız şüphe uyandırıyorsunuz ve vizenizden red yiyorsunuz. Vizenizden red yemek hayatta başınıza gelebilecek en üzücü şeylerden birisi. O yüzden dikkatli olmakta fayda var.
Şimdi kısa süreli olan vize türlerinde biz çok fazla değinmeyeceğiz. Ama şöyle bir şey söyleyebiliriz. Aile akraba vizesi de davet yollanılan şekillerde tanışabileceğiniz bir sürü site var insanlarla. Yani aile akraba dediklerinde arkadaşla sayılıyor. Bu sitelerin hepsini biz Instagram hesabımızda paylaşıyoruz. Instagram'da Enes ve Michelle diye bizi takip ederseniz orada insanlarla tanışabileceğiniz platformları duyuruyoruz. Ondan da bakabilirsiniz ve insanlarla tanışabilirsiniz.
90 günü aşan vize türleri arkadaşlar uzun olarak geçiyor. Erasmus, çalışma vizesi, aile birleşimi, bunlar uzun vize türlerine girenler. Daha fazlası da var. Sizlere şimdi detaylarını anlatacağız bunların.
Şimdi çalışma vizesi bence en garanti yolu bir yere gitmenin. Neden? Çünkü bir şirket size sponsor oluyor, davetiye yolluyor ve böylelikle siz de başvuru yapıp çoğu şeyinizi halletmiş oluyorsunuz aslında.
Buraya arkadaşlar ben şöyle bir şey katmak istiyorum. Bazen şunları okuyoruz. Ne olursa olsun gitmek istiyorum. Şimdi iş bularak gitmek diye bir şey var arkadaşlar. Hayat kalitenizi düşürmeden ve oraya kendi karakterinizle gitmek. Bir de hiçbir şeyi önemsemeden oraya kim olduğunuzu bilmeksizin gitmek ve orada değer görmeksizin gitmek. Bu belki de Türkiye'de yaşadığınız hayattan daha da kötü olabilecek kadar gereksiz ve aslında sizi küçük gösteren bir şey. Yani orada değer görmemek ve kim olduğunuzun umursanmaması, emin olun Türkiye'de hissettiğiniz bu alım gücü düşüklüğünden daha da kötü bir durum yani. Öyle gitmenin hiçbir tadı yok.
Evet.
Bize inanabilirsiniz. Öyle gideceğinize, buradaki Suriyeliler gibi olacağınıza bazen gitmemek daha iyidir. Eğer bunu giden tanıdıklarınız, bunu yapanlar varsa oraya sığınmacı olarak gidenler ya da ne derseniz deyin, yani bunun kalitesizliği ya da zevksizliği inan yaşamak istemeyeceğiniz kadar kötü.
Tabii bu bizim kendi görüşlerimiz, herkesin görüşleri kendine. Biz de insanlar tanıdık. Kendi firması var, kendi restoranı var ama Türkiye'ye dönmek için Gün sayıyor ve sürekli Türkiye'ye gelmek istiyor. Tabii onların gelmek istemesinin sebebi oranın kazancıyla geliyorlar. Yaşasalar tabii ki mutlu olmayacaklar. Ama dönmek isteyen çok fazla insan var.
Erasmus'ta gidersiniz arkadaşlar, orada devam edersiniz. Oradaki bir üniversiteyi kazanırsınız, devam edersiniz, iş bulursunuz, gidersiniz, alttan başlayıp devam edersiniz. Bunlarda sorun yok. Ama bir sığınmacı olursunuz, orada bir hayata başlayamazsınız. Kaçak gidersiniz, turist vizesiyle gidip çıkış yapmazsınız. Bunlar inanın yani orada devam etmeniz için size keyif verecek şeyler değil. Bu bizim fikrimiz ama başkalarından duyduğumuz da hep bu yönde olduğu için sizlere de bunun bilgisini vermek istiyoruz. Gitmek her zaman kurtulmak veya daha güzel bir yere gitmek değildir.
En çok aranan meslekler arasında Finlandiya'da psikologlar var, hemşireler var, doktorlar var, yazılım sektöründekiler var. Biliyorsunuz çalışacak kişi arıyor aslında Finlandiya. Bu konu hakkında çok fazla daha detaylı bir video istiyorsanız Finlandiya'ya yazabilirsiniz. Ama çalışma bizce en garanti, en insanı rahat ettirecek konforlu yolu bu.
Ayrıca arkadaşlar çalışma vizesi derken mevsimlik işçi vizesi diye bir şey de var. Bu en fazla 9 ay olabiliyor. Türkiye'de de yazın turistik olan sektörler gibi orada da tarım sektörü var. Oradaki mevsimlik sektörlerden birine de iş bularak gidebilirsiniz. Bunun da ilanları giriliyor. Eğer güncel ilan olursa biz de sizlerle paylaşırız. 3 aylık, 6 aylık, 9 aylık aldığınız davetiyeye göre değişmekle birlikte oraya gidip mevsimlik olarak çalışabilirsiniz. Eğer orada iş bulursanız da kalmaya devam da edebilirsiniz. Bu değişkenlik gösteriyor.
Şöyle hikayeler duyduk aslında, sizlerle de paylaşalım. 6 aylık adam tarımsal işçi olarak gidiyor. Çok memnun kalıyor işveren ve diyor ki ben sana uzun süreli bir vize vermek istiyorum. Sen gel ebedi burada çalış. Ben her şeyini ayarlayacağım. Evini, işini, sponsorluk davetiyesini, her şeyini ayarlıyor. Bu şekilde de uzun oturum alma şansı var. Yani şöyle düşünmeyin. Ya sadece 6 ay gideceğim, ilerisi belki çok da şey değil. Çok çalışkan olursanız ve bir farkınız olursa ve işinize bağlanarak yaparsanız ve dürüst bir şekilde çalışırsanız belki bu şekilde de oturum alabilirsiniz. Bu da çokça bizim duyduğumuz konulardan bir tanesi aslında.
Türkiye'nin içinde de mevsimlik sektörler ve mevsimlik çalışabilecek işler var. Bunun aynısını yurt dışına giderek de yapabilmeniz sizin opsiyonlarınızı arttırıyor ve orada kalma şansınızı da yükseltiyor. O yüzden mevsimlik işlere de bakmanızda fayda var. Tarım işleri olsun, orman bakım işleri olsun, gösteri, konserler olsun arkadaşlar. Bunlar mevsimlik işler olarak geçiyor.
Evet, bunlara başvurabilirsiniz. Dediğimiz gibi bunlar sitelerde, ilanlarda var. Hatta iş sitelerinin ilanlarıyla alakalı çok detaylı bir video yaptık. Bu videoyu yukarıdaki kartlardan izleyebilirsiniz. Mevsimlik iş ilanlarına sürekli olarak bakabilirsiniz.
Finlandiya'ya uzun süre gitme yollarından bir tanesi aile birleşimi. Aile birleşimiyle gitmeniz için Finlandiya'daki eşinizle 2 senedir birlikte olmanız, eş olduğunuzu gösterebiliyor olmanız lazım.
Bunları gösterdikten sonra D tipi vizeye başvurabiliyorsunuz ve aile birleşimi olarak geçen D tipi vizeyi arkadaşlar 12 ay ile 4 sene arasında değişen bir sürede size veriyorlar.
Şimdi niye 4 sene diye düşünüyor olabilirsiniz. Şimdi devam edip etmediğini ilişkinin sürekli olarak kontrol ediyorlar. Bu yüzden aslında 4 sene ekliyorlar. Bunu her sene bittikten sonra yine ilişkinizi kanıtladığınız takdirde, devam ettiğini gösterdiğiniz takdirde yine vize tipiniz uzuyor. Bu da uzun süreli oturum izni alabileceğiniz yollardan bir tanesi.
Uzun süreli vizelerden birisi de Erasmus arkadaşlar. Finlandiya'ya Erasmus'ta gidip başarılı olup mezun olduktan sonra 12 aylık staj hakkı veriyorlar. Stajınızda da başarılı olursanız başarı başarı diye gidiyor. En sonunda arkadaşlar orada çalışmaya devam edip Finlandiya'da hayatınıza başlayabiliyorsunuz. Bu da genç arkadaşlar için çok güzel bir kapı.
Diğeri aslında üniversite eğitimi diyebiliriz. 90 günden fazla eğitim alacaksanız bir üniversiteye kayıt olmanız gerekiyor. Üniversiteyle birlikte nasıl gideceğim Finlandiya'ya diye soruyorsanız sizin bir bölüm seçmeniz gerekiyor, bir üniversite seçmeniz gerekiyor ve giriş şartlarını okumanız gerekiyor. Eğer ki TOEFL istiyorsa o TOEFL'ı vermeniz gerekiyor. Onun dışında lise diploması ya da ne bileyim puanları soruyorsa bunların hepsini İngilizceye çevirip kocaman bir dosya yapmanız gerekiyor.
Bunların hepsinin üzerine arkadaşlar mektubunuzu yazıp aynı zamanda davetiye almanız gerekiyor. Yani okula kabul edilmeniz gerekiyor.
Evet.
Bunların hepsinin olması için gerçekten lisede başarılı bir öğrenci ve gereklilikleri yerine getiren bir öğrenci olmanız gerekiyor. O zaman genç arkadaşlarımıza lütfen çalışın diyelim Finlandiya'ya gitmek için.
Evet. Önceden çok fazla çaba sarf etmek gerekiyor. Özellikle ben de Danimarka'ya giderken böyle kocaman bir dosyayla gittim. Bu tarz konular çok önemli. Dosyaları hazırlamak ve titizlikle çalışmak bu konuda çok önemli.
Vize türlerinde arkadaşlar gitmenin daha kolay olanlarını sizlere anlattık. Tabii ki de 10 tanesinin 10'unu da anlatmadık çünkü bazıları çok zor ve çok şartları var. Biz daha böyle makul olanları ve Türkiye'den daha çok o yolla gidenleri sizlere bahsetmek istedik.
Bizce deneyimden bahsetmek de önemli. Bizim de duyduklarımız, konuştuklarımız, tanıdıklarımız sayesinde bu tarz giden insanlar var. Vize türünü buluyorsunuz. VFS Global'e başvuruyorsunuz. Ücretlerinizi yatırıyorsunuz ve sonrasında vize size geliyor. Bu 4 adım diyebiliriz aslında kabaca.
Finlandiya'ya gitmenin yollarından bahsettik arkadaşlar. Finlandiya'da neler oluyor? Finlandiya'ya gitmeye değer mi? Bunlar için de diğer videolarımızı izlemenizi tekrardan öneriyoruz.
Eğer daha çok iş konusunda bir video istiyorsanız aşağı Finlandiya iş yazarsanız onun videosu da gelir. Beğenip bize abone olmayı unutmayın. Instagram hesabımız Enes ve Michelle. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.